Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve yepyeni bir merak edilen sorular videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar geçen ilk merak edilen sorular videomuzun ilk bölümüydü. Şimdi ikinci bölümü. Şimdi arkadaşlar ikinci bölümde WhatsApp'a nasıl numarayla, yani numarasız giriş yapılır. Numarasız derken buradan yani sim kartsız, yani tabletler için, tabletlere sim kart, mesela benim tablette sadece şey yeri var. Hafıza kartı takma yeri var. Sim kart takma yeri olmadığı için ben bu taktikle WhatsApp kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi bizim uygulamamızın adı TextNow arkadaşlar. TextNow uygulamasıyla buradan TextNow uygulamasıyla giriş yapacaksınız. TextNow uygulamamıza. Aşağıda linkini vereceğim bu uygulamadan. APK Pro'dan uygulamamızı yüklüyorsunuz. TextNow'un APK'sını. Şimdi arkadaşlar bu uygulamamız Play Store'da yok. Onun için verdiğim linkten korsan olarak, yani korsan olarak dediğim APK olarak indireceksiniz. Mesela ben yaptım. Giriş yaptım. Karşınıza bir ekran çıkacak arkadaşlar. Giriş ekranı. Bakın hiç tutmayın. O giriş ekranı çıkacak. Giriş ekranında Google, Facebook ve e-mail ile giriş yapma yerleri çıkacak. Siz oradan Google'la, Facebook'la ya da e-mail ile üçünden birine girin. Ben şu an size Facebook demişim. Google'a giriş yapmayı anlatacağım. Şimdi Google'a nasıl giriş yapacaksınız? Arkadaşlar Google'a giriş yap'a tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra oradan size hesap seçecek Google hesabı. Oradan herhangi bir Google hesabını seçeceksiniz. Kapanmamış olan Google hesaplarınızdan seçeceksiniz. Seçtikten sonra size karşınıza bir tane yer çıkacak. Böyle iki tane tuş olan bir yer çıkacak. Oradan altta skip diye bir yer var. Yani don't know skip diye bir yer var. Oraya tıklayacaksınız ve karşınıza bir ekran daha çıkacak. Orada skip'e tıklayacaksınız ve olacak. Sonra size bir ekran çıkacak. Area kod yazın diye. Yani bölge kodu yazın diye bir kod yeri çıkacak. Area kod bölge kodu demek. Oraya 740 yazıp bağlan, yani continue tuşuna tıklayacaksınız. Böyle mor olan bir tane tuş altta çıkacak. Ona tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra arkadaşlar sizin şey olacak. Yani 740 yani başı 740 ile başlayan hesaplar çıkacak. Çıkmazsa başka girin. 280 girin, 270 girin, bir şeyler girin. 561, 551, 361 her şeye girebilirsiniz. Zaten bunların hepsi Amerikan numarası. Amerikan numarası oluşturacaksınız. Oluşturduktan sonra arkadaşlar altta Numaralar çıkacak. Hadi çıkmadı bunlar. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar VPN ile Amerika'ya bağlanacaksınız. Bağlandıktan sonra VPN ile Amerika'ya yeniden 740 ya da farklı numaradan yazarsanız %100 bu sefer çıkacak. Çıktıktan sonra 6 tane telefon numarası çıkacak karşınıza. İstediğinizi seçin ve alttan gene mor tuşa tıklayın. Sonra arkadaşlar artık oldu. Şu anda benim yaptığım gibi uygulamadan çıkış yapıyorsunuz. Bak bana gelmiş YouTube doğrulama kodunuz falan diyor. Her şeyi doğrulayabiliyorsunuz. YouTube'u, YouTube hepsini. Arkadaşlar buradan şimdi WhatsApp'ımıza giriyoruz. Bir dakika, benim WhatsApp'ım WhatsApp artı olarak geçiyor. Ha, şurada. Benim annemin WhatsApp olduğu için ben WhatsApp'ımı kullanıp oradan giriş yaptım. Bu benim tabletim ama annem WhatsApp'ımı kullanıyor. Onun için. Ha. Ben burada mesela iki kişiyi eklemişim WhatsApp'ımda. WhatsApp'ta zaten numara isteyecek. Bunu herkes biliyor. Anlatmama bile gerek yok zaten de anlatacağım. Numara gireceksiniz. O sizin numaranız var ya, TextNow'dan aldığınız numara. O numarayı yapıştır oraya yazacaksınız. SMS'i gönder diyeceksiniz. Uygulamanın içine gireceksiniz ve SMS'i alacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar uygulamaya WhatsApp'a girebileceksiniz. Bu kadar basit. Yani arkadaşlar biraz uzun anlatılıyor. Bakın video 4,5 dakikaya kadar uzadı. Çünkü anlatımı zor ama yapılması, uygulaması çok kolay bir şey. Şu an ben uygulamalı olarak gösterdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kolay bir yöntem. Yani her sim kartı olmayan herkes, tablet kullanan ve WhatsApp kullanmak isteyen herkes bu taktiği yapabilir arkadaşlar. Bu videoya tam tamına 3 like gelirse arkadaşlar, zaten 3 like biliyorum çok çok az bir sayı ama kanalımız daha yeni açıldığı için arkadaşlar 3 aboneyiz. Onun için like sayımı da abonemle aynı yapabilirim. Yani yapabilirim derken mecbur değilim zaten de öyle yaparsam like gelecek. Böyle bilgilendirme videolarına devam etmem için arkadaşlar videoya 3 like gelirse aynı videolar devam edecek. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalımı beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. İnşallah yardım dokunmuştur.